Değerli dostlar merhaba. Emlakçılığımın 25. yıl anısına yazdığım kitabım Boğaziçi'nde Bir Emlak Feneri nihayet çıktı. Ha bugün ha yarın çıktı derken mükemmeliyetçilikten bir yere varamayacağımızı görünce artık çıkarmaya karar verdim. Kitabımda 4 ana başlığı işlemeye çalıştım. Birincisi otobiyografi, kendimi anlattığım bir bölüm bu. İkincisi anlayana sivrisinek saz, anlamayana davul zurna az diye adlandırdığım bölümde bir deneyim aktarımı, müşterilerle yaşadığım deneyimler, olumlu olumsuz yönler. Bu anılarımı gençlere bir fener olur düşüncesiyle paylaşmaya çalıştım. Üçüncü bölümde çeşitli dergilerde, gazetelerde, çeşitli zamanlarda çıkan köşe yazılarımı derledim. En son bölüm olan basından kupürler bölümünde de çeşitli zamanlarda, çeşitli medya organlarında çıkan haberlerimizi derledik. Burada farklı bir şey de yaptık. Aynı zamanda bir QR kod koyarak bu QR kodla orijinal metne ulaşmayı da hedefledik. Umarım beğenirsiniz. Kitabımı yazarken hiçbir edebi iddiam olmamakla birlikte titizlik gösterdik. Ancak buna rağmen benim ve çalıştığım arkadaşlarımın hataları oldu. Bunu kitabı okuyunca gördüm. Kusurumuz olursa affola diyelim. Ancak bir dahaki baskıda umarım ikinci baskıyı da yaparız. O zaman bunları düzeltmiş olarak tekrar okuyucu beğenisine sunarız. Kitabın editör düzeltmesi ve basımı öncesi kopyalarını paylaştığım, vizyonuna güvendiğim dostlarım, arkadaşlarımın yorumları şu oldu. Birincisi, ciddi bir cesaret göstererek bir şeyleri derlemişsin, ne güzel oldu. İkincisi de kendinden sonraki kuşaklara bir deneyim aktarımı olmuş, ne güzel dediler. Bundan başkaca yorumları da siz okuyunca yaparsınız. Kitabı yazdıktan sonra bu kitabın geliriyle ilgili elde ettiğim telifleri Tomurcuk Kooperatifine bağışlamaya karar verdim. Tomurcuk Kooperatifi zihinsel engelli çocukların ailelerinin dayanışması için kurulmuş, herhangi bir kar amacı gütmeyen bir sosyal kooperatif. Konuyla ilgili görüş aldığım kooperatifin başkanı Sayın Gürsel Özkan çok memnun olacaklarını ifade etti. Burada bizim gelirimizin, telifinin büyüklüğü çok önemli değil. Aynı zamanda bu kooperatifin duyurulmasına da bir katkım olsun istedim. Benim katkım duyurulmasıyla ilgili olurken sizin tanımayla ilgili başka bir maddi manevi katkılarınız olacağına da yürekten inanıyorum. 25 yılımı derleyip 350 sayfaya sığdırdığım kitabımı umarım siz de beğenirsiniz. Yorumlarınız bana güç katacaktır. Hepinize teşekkür ediyorum. Selamlar.